Sağlıkta Yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz dil kuruması. Konuya ilişkin bilgileri gastroenteroloji uzmanı doktor öğretim üyesi Ekrem Aslan verdi. Dil kuruması ağız ve boğazda su eksikliğinden kaynaklanan bir durumdur. Sık su içmek ve nemlendirici kullanımı rahatlama sağlar. Dil kuruması nedir, neden olur? Dil vücudumuzun önemli bir organıdır ve sağlıklı bir şekilde işlev görmesi genel sağlığımızı etkiler. Ancak pek çok kişi dil kurumasını sadece susuzlukla ilişkilendirir. Oysa dil kuruması sadece su eksikliği değil, çeşitli faktörlerin birleşimi sonucu ortaya çıkabilir. Dil kuruması nedir? Dil kuruması dilin nem kaybetmesi ve yeterli tükürük üretilememesi durumudur. Tükürük ağız içindeki nemin sağlanmasına ve çeşitli işlevlere hizmet eden bir sıvıdır. Normalde dilin yüzeyi ve ağız içi dokuları tükürük ile kaplıdır ve bu durum konuşma, yutma ve genel ağız sağlığı açısından önemlidir. Dil kurumasının nedenleri nelerdir? Sürekli olarak dil kuruması yaşıyorsanız bunun altında birçok farklı sebep yatabilir. Başlıca nedenleri şunlardır. Yetersiz su tüketimi. Su vücudumuzun genel sağlığı için önemlidir ve yeterli su içmemek dil kuruluğu sebeplerindendir. Gün içinde yeterli miktarda su içmek tükürük üretimini destekler. İlaçlar. Bazı ilaçlar tükürük üretimini azaltabilir veya ağız kuruluğuna neden olabilir. Antihistaminikler, dekonjestanlar, antidepresanlar, tansiyon ilaçları gibi birçok ilaç bu etkilere sebep olabilir. Sigara içme. Sigara içmek ağız kuruluğuna ve genel ağız sağlığı sorunlarına yol açabilir. Nikotin ve diğer kimyasallar tükürük bezlerinin çalışmasını etkileyebilir. Ağız solunumu. Burun tıkanıklığı, geniz akıntısı veya diğer solunum sorunları nedeniyle ağız solunumu yapmak ağız içinde kuruluğa neden olabilir. Sjögren sendromu veya diğer sağlık sorunları. Sjögren sendromu gibi bazı otoimmün hastalıklar veya şeker hastalığı gibi sağlık sorunları da dil kuruluğuna yol açabilir. Stres ve anksiyete. Stres ve anksiyete ağız kuruluğuna sebep olabilir. Bu durumda vücut genellikle tükürük üretimini azaltır. Bunun sonucunda da stres ağız kuruluğu yapar. Dil kuruluğu belirtileri nelerdir? Dil kuruluğu ağız içinde dilin neminin azalması ve kuruması durumudur. Dil kuruluğu belirtileri şunlardır. Dilde görünür kuruluk, dilde kuruluk hissi ve dudakların kuruması, ağızda yara ve rahatsızlık, ağız içinde yaralar, çatlaklar veya tahrişler. Ağız kokusu. Kuruyan dil ve azalan tükürük üretimi kötü ağız kokusuna neden olabilir. Zorlukla yutma, ağız ve boğazda kuruluk yutma güçlüğüne yol açabilir.
Konuşma sorunları. Kuruyan dil konuşmayı zorlaştırabilir ve sesin boğazda takılmasına neden olabilir. Tat duyusunda değişiklikler. Dil kuruluğu tat duyusunda değişikliklere yol açabilir. Tat almakta güçlük çekebilirsiniz. Dil kuruluğuna ne iyi gelir? Dil ve ağız kuruluğu şikayetiniz varsa bir uzmana görünmeden önce deneyebileceğiniz bazı yollar mevcuttur. Gün içinde yeterli miktarda su içmek vücuttaki su dengesini korur ve tükürük üretimini destekler. Ayrıca dişlerinizi günde en az 2 kez fırçalamak ve diş ipi kullanmak ağız sağlığınızı koruyabilir. Ağız bakım ürünlerinde alkol içermeyen ürünleri tercih etmek de ağız kuruluğunu azaltabilir. Ağız içindeki nem kaybını azaltmak için ağız spreyleri veya su bazlı ağız nemlendiricileri kullanabilirsiniz. Ağız solunumu ağız kuruluğuna neden olabilir. Burun tıkanıklığı varsa bu sorunu gidermeye çalışın. Tüm bunları denemenize rağmen şikayetleriniz azalmıyorsa bir sağlık profesyoneliyle görüşmek önemlidir. Dil kuruluğu nasıl önlenir? Dil kuruluğu başka bir sağlık sorununun parçası olabilir. Dolayısıyla dil kuruluğu tedavisi öncelikli olarak altta yatan nedenin belirlenmesine dayanacaktır. Doktor genel sağlık durumunuzu değerlendirecek ve dil kuruluğuna neden olabilecek temel sağlık sorunlarını araştıracaktır. Bu noktada kan testleri, fiziksel muayene ve gerekirse görüntüleme testleri gibi yöntemler kullanılabilir. Eğer dil damak kuruması ilaç kullanımı ile ilişkilendirilebilecek bir yan etki ise doktor ilaçları gözden geçirebilir ve gerekirse dozajı değiştirebilir veya farklı bir tedavi önerisi yapabilir. Tükürük üretimini artırmak için kullanılan bazı ürünler bulunmaktadır. Bu ürünler tükürük salgısını uyarır veya takviye eder. Eğer dil kuruluğu nedeni Sjögren sendromu gibi bir otoimmün hastalığın bir belirtisi ise tedavi genellikle o hastalığın özelliklerine yöneliktir. Bu durumda immünsüpresan ilaçlar ve semptomları hafifletmeye yönelik tedaviler düşünülebilir. Bunların yanı sıra dil temizliği ve ağız hijyenine dikkat edilmesi önemlidir. Dil temizleme araçları kullanarak dilin yüzeyinde biriken bakterilerin temizlenmesi önerilebilir. Sigara içmek ve alkol tüketimi gibi ağız kuruluğuna neden olabilecek faktörlerden kaçınılması önemlidir. Ayrıca yeterli su içmek ve sağlıklı bir beslenme düzenine sahip olmak da dil kuruması belirtileri için faydalı olabilir.